Evet, bugün öncelikle iki pencereyle nasıl çalışacağımızı göreceğiz. Hemen yeni bir proje açıyorum. TMO altında. Şöyle açtım. Bu arada ödevlerinize de baktım. Hayal dünyanız gerçekten <laughs> sınırlıymış. Birkaç kişi hariç. <laughs> Evet. Neyle başlıyorduk? Her zamanki gibi import sys ile sistem dosyalarımıza bir erişelim diyoruz. Ardından bizim şu klasik pyqt 5 kütüphanemizi yüklüyoruz. Orada Qt GUI diye bir kütüphane üzerinden çalışacağım. Tabii ki de yardımcı kütüphanelerimi de ekliyorum. Buralara artık hani 3. haftadayız herhalde. Bunlarla zorlanmıyoruzdur. Şu şekilde de tanımlayabiliyorum. Hemen buraları hızlı kesip geçiyorum. Application Q main window Q push button Q tooltip Q message box Q ne yok yok gördüğünüz gibi bu şekilde de tanımlayabiliyoruz. Parantez içerisinde deyip pyqt5 nokta qt widgets diyerekten. Şimdi iki tane pencerem olmasını istiyorum. Butona tıkladığım zaman ikinci pencereyi açsın istiyorum. Bunun için normalde hani tek bir pencerede çalışırken tek bir class kullanıyorduk. İkinci bir pencere artık hayatımıza girdiğinde veya dahası girdiğinde ne yapacağız? Onlar için de birer class oluşturmamız gerekecek. O zaman öncelikle hangisinden başlayayım? Class window diyelim. Şöyle. Qmain dedim. Def init self'ten super init'i işaretledim. Bir de bizim neyimiz vardı? If name'lerimiz vardı değil mi? Ne yapıyordu? Bunlar main'leri işaret ediyordu. O pencerede veya o kod içerisinde kimi önce çağıracağımı bildiriyordu.
Hop. Ekranım hala sizde açık mı? Tamam. Bir an ekran gitti geldi gibi oldu da kesti zannettim. Ne yapıyorduk? Buraları zaten hani derinlemesine bahsetmiyorum. Sistemdeki tüm argümanları bana ekle application'a, sonra da Windows diye bir pencere yarat. Ta ki ne zamana kadar açık kalsın? Ben exit diyene kadar pencerem açık kalsın. Şu şekilde kaydettim. Şimdi iki pencereyle çalışacağım dedim. Bir de ikinci penceremi inşa edeyim hemen şuraya. Windows 2 Window süper ne int şeklinde yaptım. Tamam. Şimdi ilk ana penceremi oluşturayım. Şurası şöyle ana pencere diyelim. Açıklamasında şu da ikinci ya da yan pencere, ikinci pencere. Sınıftayım. Kalıtım konularını umarım işleyeceksinizdir. Hemen ne yapıyorum? Self'te title bahsediyorum. Şöyle ana pencere diye isimlendirdim. Daha öncesinde hatırlarsanız set geometry parametrem vardı.
Ve içerisinde kimler alıyordu? Bakın, hemen parantezi koyduğumda AX, AY, AV ve AH ne yapıyordu? X, Y koordinatları, bir de weight ve height, yani yükseklik ve genişlik bilgilerini istiyordu. Ben bunları ne yapıyordum? Burada hani sayısal olarak integer bir şekilde yazabiliyordum. Bunun şu şekilde yazımı da var. Değişkenlere ataraktan self'in top değişkenine atarak, self'in left değişkenine atarak, yine self'in width genişlik değişkenine atarak şu şekilde yapabiliyorum. Peki ben bunları nasıl çekeceğim aşağıya? Self top, self left, self width ve yine self height şeklinde tanımlamalarımı yapıyorum. Yani yukarıda da bunları değişkene atıp aşağılarda da bunu kullanabilirsiniz. Hani bu yöntemini de görmüş olalım. Peki bu penceremde başka neler olsun? Self ne diyelim? Butonumuz olsun. Butonları nasıl oluşturuyordum? Push butonla oluşturuyordum. Peki butonuma ne isim verelim? Tıkla ismini verelim. Ve bunu bir değişkene atıyordum hatırlarsanız. Ne diyelim? Push buton diye bir değişkenimiz olsun. Sınıf içerisinde çalıştığım için ne yapıyorum? Self ile birleştiriyorum. Yani sınıftan özelliklerini al diyorum. Aldım. Yine push butona artık özellikler veriyorum. İşte nerede dursun? İlk açıldığı zaman ekranın. Move'da ne yapıyorduk? AX ve AY değerlerini veriyordum yine. 275'e 200 diyelim. Başka ne? Push buton self set tooltip. Butonun üzerinde durduğumuz zaman bize bir mesaj versin mesela. Mesaj verelim. İkinci ekran açıldı. Tıklayınız.
Gibi bir mesaj var. Burada şu şekilde HTML kodlarını da katabiliyorsunuz. Diyelim ki bunu büyük yazmak istedim. Hemen H3 tagını açıp kapatıyorum. Bu şekilde de bir deneyelim hem. Self push button click olayımı dolduracağım. Kimle dolduracağım? Hemen birazdan fonksiyonumu yazacağım. Connect diyelim. Şimdi şurayı bir kapayalım. Bir buton olduğu gibi tabii ki de o butonun event'ı da olacak. Ancak birazdan. Peki tamam. Kliklemeyi birazdan vereceğiz dedik. Fonksiyonlarımızı oluşturalım. Birisi ana pencere için olacak fonksiyonlarımızda. Ne diyelim de window ne diyelim? Yine self özelliği olsun. Bu sınıfın içerisinde bakın yine artık söylemiyorum. Tab işaretleri zaten kendisi otomatik bir şekilde veriyor. Bunlara dikkat edeceğiz. Ne yapacağım? Sınıfa dahil olması için sınıftaki fonksiyonlarla aynı hizada olmasını sağlayacağım. Self label diyelim. Yani label'ımız olsun. Yönetici gibi. Yine self label'da bu nerede açılacak? Ekranın neresinde olsun? 185'e 175 yine yeterli olacaktır. Self set window title'ı şuradan seçiyorum. Self title özel olsun. Şuraya da set geometry koyalım. Az önceki yazdığımız. Ve en son ne yapsın? Artık show desin. Ana penceremin fonksiyonunu yazdım. Ne yaptım? İşte title'ını belirledim. Geometrisini yani boyutlarını belirledim. İçerisinde label olacak mı olmayacak mı bunu karar verdim. Şuradaki bağırıyor. Hemen susturalım. İkinci penceremiz için de yapalım. Bir tane. Çünkü birisini show derken diğerine hide özelliğini vereceğim.
Window dedim. Yine kendisinin de bir self özelliği var. Bunu da bir değişkene atıyorum. Yukarıdaki sınıfa atıyorum. Window 2 şeklinde ismini vermiştim. Zaten bana seçeneklerde sundu. W değişkenine attım. Aynı W değişkenine show diyorum bu butona bastığımda. Diğer arkadaki self özelliğinde, yani diğer sınıfın özelliğinde hide yapıyorum. Bakın ne yaptım? İkinci sınıfı W değişkenine attım. W değişkenini show yaparken normal self özelliğini, yani ben burada belirtmiş olduğum ana sınıfın özelliğini ne yapmış oldu? Hide yapmış oldu. Birisini burada show yaparken birisini hide yapmış oluyor. Yani burada şöyle diyeyim. Şuradaki sınıfı bir değişkene attığınızda ona show değerini verdiğinizde işler ne yapıyor? Rayına oturuyor. Peki şöyle bir kontrol edeyim. Şurada ne yapmıştım? Butonuma event atayacağım. Self push button clicked connected. Kimle connected olacak? Tıkladığım zaman kim aktif olacak bende? Self window 2 aktif olacak. Bakalım herhangi bir sıkıntı yoksa şunu şöyle alalım. TMO'dayım. Tamam. Py diyelim. Şöyle bulalım. Qmain diye. Nerede hatamız var? Have clicked. Hemen bakalım. Süper tabii initlere parantez koymadık. Bir de şuna da bir özellik atayalım gelmişken. İçi çok boş kalmış. Ne diyelim? Set window title verelim. İkinci pencere olsun. Tekrar bakalım. Initleri düzelttik.
Şunun boyutlarını şey yapalım. 600'e 500 diyelim. Tekrar deneyelim. Tıkla deyince ne yapıyor? Bana ikinci pencereyi getirmiş oluyor.